Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte meme coinler hakkında konuşacağız. Meme coinlerde biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda ne yazık ki keskin düşüşler yaşandı. Bazı coinler %30, bazıları %40 seviyelerinde kayıplar verdi. Bazıları çok daha fazla kayıplar yaşadı. Ama şu anda bulunduğumuz noktada baktığımızda piyasa yeniden yükselişe geçmiş durumda. Altcoin'lerde bir hareketlilik var ve meme coin'lerdeki son durumları da sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle burada altcoin'lerden Pepe hakkında konuşacağız. Çünkü Pepe biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz senelerde, özellikle geçtiğimiz 1-2 sene çok iyi performanslar sergiledi ve bununla birlikte piyasaya da öncü oldu diyebiliriz. Pepe sayesinde yeni pek çok farklı kurbağa temalı projeler ortaya çıktı ve bunlardan bir yenisini de birazdan birlikte değerlendireceğiz. Pepe'nin genel durumuna baktığımızda %12.32'lik fiyat artışı var. %36.39'lukta hacimde bir artış yaşandığını görüyorsunuz. Bununla birlikte Pepe'den ilham alan bir meme coin projesi olan Pepe Meme IO'yu da yine burada inceleyelim isterseniz. Pepe Meme IO bir ön satış projesi arkadaşlar. Solana ağında yer alıyor ve şu ana kadar topladıkları miktar 3.4 milyon seviyelerinde. Kendilerini görüyorsunuz bu şekilde aslında hem NFT Club yani NFT planlamaları var. Böyle bir senaryo üzerine çalışıyorlar. Aynı zamanda Pepeverse oyunu üzerine çalışıyorlar ve stakinglerde de yüksek oranda staking geliri vermeyi hedefliyorlar. Pepe Launchpad'i yakında gelecek diyorlar ve aynı zamanda burada roadmap'lerini de dilerseniz inceleyebilirsiniz. Önümüzdeki aylardan nasıl bir plan içerisindeler bunları görebilirsiniz. Şimdi biraz daha aşağılara indiğimizde burada adresini görüyorsunuz, token adresini. Aynı zamanda yapılan paylaşımları, videoları da görebilirsiniz. Matthew Perry mesela benim takip ettiğim YouTuber'lardan bir tanesi. Kendisinin bu projeyle ilgili bir videosu olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda önemli içerik üreticilerinin de yine paylaşımlarını burada görebilirsiniz. Token Economics'ine baktığımızda %37'lik bir kısmı topluluğa ayrılmış durumda. %14'ü airdrop, %3 fund yani fon olarak ayrılmış durumda. %8 katkı payı verenler için, partnerler için, aynı zamanda %12'lik kısmı da özel satış için ayrılmış. %20 açık arttırma ve aynı zamanda %2'lik işte tanıtım amaçlı sanırım. Şöyle bakalım neymiş. Danışmanlık üzerine ve %4'lük kısmı da likidite olarak ayrılmış durumda. Burada da kendilerinin haberleri vesaire sanırım yer alıyor ve daha da aşağısına gittiğimizde artık web sitenin sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi nasıl satın alınıyor dilerseniz onunla ilgili de sizleri bilgilendireyim. Burada Connect Wallet kısmı var görüyorsunuz. Burada Connect Wallet kısmına geldikten sonra login kısmına basıyorsunuz ve burada dilediğiniz bir cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Burada örneğin Phantom cüzdanımızı biz bağlayalım. Burada şifremizi istiyor. Bir Phantom cüzdanı oluşturmanız gerekiyor ve bunu bağladıktan sonra Hesabımızı açabiliyoruz. Böyle yan sayfada onay vesaire istiyor ve ardından da kolay bir şekilde bağlıyorsunuz cüzdanınızı. Ardından da zaten dilediğiniz miktarda bu cüzdanınıza para gönderip alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve halihazırda çok yüksek risk barındıran kripto piyasasında olduğumuz için ön satış projelerinin çok daha fazla risk barındırdığını ve bu nedenle temkinli olmanız gerektiğini tekrardan belirtmek istiyorum. Şimdi Pepe'den devam edelim. Pepe ve meme coinler üzerinden devam edelim. Pepe tarafında dediğimiz gibi %12 seviyelerinde bir artış var ve fiyat 5.084 seviyelerine kadar ulaşmış durumda. Tabii bir senelik periyoda baktığımızda aslında geçen sene ile çok büyük farklılık göremiyoruz. %100 seviyelerinde bir artış yakalamış ama sene içerisinde özellikle 2024'ün sonlarına doğru çok iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. İşte listeleme haberleri vesaire derken Pepe gerçekten güzel bir performans sergilemişti ve 4.026'lara kadar ulaşmıştı. Şu anda ise ne yazık ki 5.084'lere düşmüş durumda. Tekrardan bu seviyelere ulaşırsa ortalama 4 katlık bir değer artışı anlamına gelecek. Bakalım ulaşabilecek mi veya çok daha üst noktaları görür mü? Bunu birlikte deneyimleyip göreceğiz ama şu an için baktığımızda kendi potansiyelini bizlere gösterdi. Yani bu seviyelerden 2023'te kurulduktan sonra, launch edildikten sonra çok güçlü bir performans sergiledi ve kademe kademe güzel yükselişlerle yatırımcısını mutlu etti, üzmedi. Sonrasında çok daha üst noktalara ulaşarak çok daha fazla bir kitleye ulaştı. Şu an biraz daha düşüşte ama geçtiğimiz saatlerde o düşüşleri de biraz nötrledi diyebiliriz. Piyasayla doğru orantılı bir düşüş yakaladı. Şu anda biraz daha onu telafi etmeye çalışıyor. Tabii meme coinlerin pek çoğunda tekrar toparlamalar var. Bunları da belirtmek lazım. Dogecoin %15, onun dışında Trump %17 yükselmiş. Bonk %12, %13 seviyelerinde, Floki %10, Dogwifhat yine %22 seviyelerinde. Yani baktığımızda meme coinlerde de bir toparlama görebiliyoruz. Grafiklere geçecek olursak burada Pepe için 5.070'li seviyeler önemli destek noktası diyebiliriz. Hatta biraz yukarısında 5.073'lü noktalar biraz daha güzel bir destek noktası gibi gözüküyor. Bu seviyelere çekelim. 72-73 bantlarında şu anda Pepe'nin güzel bir destek noktası var. Ve 5.090 seviyelerinde de önemli bir direnç noktamız oluşabilir. Daha yukarısında 4.010 seviyeleri, 4.010.79'lar, bu bölgelere de dikkat etmemiz lazım. Ve bu seviyeleri de aştığı senaryoda 4.013 seviyeleri artık bir sonraki önemli direnç. Destek olaraksa olası geri çekilmelerde 5.072, 5.073 seviyeleri takip edilebilir. Onun dışında Ethereum tarafının da burada Pepe için özellikle takip edilmesinin ben faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Pepe Ethereum ağında yer alan önemli coinlerden bir tanesi ve Ethereum'a biraz bağımlı diyebiliriz. Ethereum'daki bu iyi performans sayesinde Pepe'nin de güzel bir yükseliş yakaladığını gördük. Ethereum'un güç kazandığı, Ethereum'un iyi performanslar gösterdiği ve paranın da biraz daha meme coinlere döndüğü senaryoda Pepe'nin ben çok iyi yerlere yeniden ulaşabileceğini açıkçası düşünüyorum. Onun dışında Dogecoin'deki son durumları da incelemek istiyorum. Dogecoin de çünkü günün iyi kazanç verenlerinden bir tanesi.
Önemli direnç seviyesi olan 0.22'leri aşmış. Artık burada 0.28 bölgesi önemli bir nokta gibi gözüküyor. Biraz yukarısına baktığımızda 0.35'li seviyeler yine önemli bir direnç noktası. Dogecoin tarafına baktığımızda ilk etapta 0.22 güzel bir noktaydı. Eski direnç noktalarımızdan birisiydi ve bu seviyeleri aşamadıktan sonra Dogecoin uzunca bir süre belli bir fiyat aralığında sıkışmıştı. Şimdi bu bölgeleri yeniden açtı ve artık burada bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz 0.28'li bölgeler var. Daha da yukarısında 0.35 noktası yine önemli bir direnç. Onun dışında Floki'ye bakalım. Floki de önemli bir dirence yaklaşıyor. Burada bir düşen trendimiz var ve özellikle burada 4.090 bölgesinin aşıldığı senaryoda 3.010, 3.011 bölgeleri Floki için bence bir sonraki önemli hedef. Özellikle 3.011 300'lü seviyelere baktığımızda düşen trendinde kesişim noktası yine Floki için bu bölgenin kazanılması düşen trendten çıkıldığı anlamına gelecek ve biraz daha güç artışı belki beklenebilir. Onun dışında destek olaraksa 4.068 bölgesi bence Floki için güzel bir destek noktası. Onun dışında şöyle meme coin'lere bakacak olursak Shiba'ya bakalım. Shiba'daki son durumu da inceleyelim. Ardından videomuzu tamamlayalım. Shiba tarafında özellikle destek diyebileceğimiz 4.012.70'li seviyeler, 4.013'lü seviyeler diyebiliriz. Bu seviyeyi görüyorsunuz, daha öncesinde pek çok kez destek olarak çalışmış bir bölge. Direnç olaraksa şu anda 4.017.44 bölgesi bence önemli bir direnç. Tabii olası geri çekilmelerde ilk önemli desteğimiz 4.014.61. Eğer bu seviyeleri kaybederse 4.012.74, direnç olarak da 4.017 bölgesinin yeniden kazanılması gerekiyor. Bunu kazandığı takdirde 4.019.62 ve 4.023.61 bölgeleri yine önemli direnç noktalarımızdan. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.